Solverse Digital'den herkese merhaba. Bugünkü konumuz NFT'ler. Aslında son yıllarda bol bol duyuyoruz bu NFT'leri. Peki bu NFT'ler nedir? NFT, kripto para birimleri teknolojisi kullanılarak oluşturulan ve benzersiz bir dijital varlık olan Non-Fungible Token'ın kısaltmasıdır. Bu dijital varlıklar herhangi bir şey olabilir. Örneğin bir sanat eseri olabilir, bir müzik parçası olabilir, bir video klibi veya hatta bir tweet bile olabilir. NFT'ler blok zinciri teknolojisi kullanarak benzersiz bir dijital varlık oluştururlar ve her biri birbirinden farklıdır. Bu benzersizliği NFT'lerin değerli hale gelmesini sağlamıştır. NFT'lerin değeri genellikle dijital varlıkların nadirliği, sanat eserlerinin tarihi önemi veya popülerliği gibi faktörlere bağlıdır. NFT'lerin satın alınıp satılması da blok zinciri teknolojisi kullanılarak gerçekleştirilir. Bu işlemler kripto para birimi kullanılarak yapılır ve genellikle Ethereum blok zinciri üzerinde gerçekleştirilir. NFT'ler son zamanlarda sanat, müzik ve diğer yaratıcı endüstrilerde popüler hale gelmiştir ve çeşitli dijital pazar yerlerinde satılmaktadır. Örneğin en ünlü platformlar OpenSea, Rarible ve SuperRare'dir. Bu platformlar sayesinde NFT'leri alıp satabilirsiniz ya da kendi NFT'lerinizi oluşturabilirsiniz. Peki ilk olarak nereden çıktı bu NFT? Aslında NFT kavramı ilk kez 2017 yılında Ethereum blok zinciri teknolojisi üzerinde geliştirildi. İlk NFT uygulamaları kripto para birimi olan Ether kullanılarak oluşturuldu. Ancak NFT'lerin popülerliği son birkaç yıl içinde arttı ve NFT'lerin kullanım alanı genişledi. Yine ilk NFT uygulaması bir kripto sanatçısı olan Michael Winkelmann ya da takma adıyla Beeple tarafından 2018 yılında yapıldı. Beeple, Everyday's The First 5000 Days adlı dijital bir sanat koleksiyonunu oluşturdu ve bu koleksiyonu NFT olarak sattı. Koleksiyon 69.3 milyon dolara satılarak tarihin en yüksek fiyatlı NFT'si haline geldi. Bugün NFT'lerin popülerliği artmaya devam ediyor ve sanat, müzik, spor ve diğer endüstrilerde kullanılmaya başlanıyor. NFT'lerin benzersizliği ve dijital varlıkların gerçek dünya değerleriyle ilgili yeni fırsatlar sunması, bu teknolojinin gelecekte daha fazla kullanımını ve benimsenmesini sağlayabilir. Mesela neler NFT olabilir?
Örneğin sanat eserleri NFT olabilir. Dijital sanat eserleri NFT olarak oluşturulabilir ve satılabilir. Bu eserler resimler olabilir, illüstrasyonlar, animasyonlar ve diğer dijital görseller olabilir. Ya da müzik eserleri olabilir. Yine aynı şekilde dijital müzik eserleri de NFT olarak oluşturulabilir. Bu eserler bir albüm olabilir, bir şarkı veya bir müzik videosu olabilir. Bir diğer konu video oyunları. Dijital oyun öğeleri, karakterler ve eşyalar NFT olarak oluşturulabilir ve satılabilir. Aslında NFT'lerin çok karmaşık olmasına gerek yok. Spor kartları olabilir, hatta tweetiniz olabilir ya da sevdiğiniz bir filmden sevdiğiniz bir sahneyi NFT olarak oluşturabilir ve satabilirsiniz. Bu nedenle NFT'ler dijital dünyada gerçek dünya özelliklerine sahip olabilen ve gerçek dünya değerlerine sahip olabilen herhangi bir dijital varlık olabilir. Ne gibi faydaları var bu NFT'nin? Örneğin sahiplik hakları. NFT'ler dijital varlıkların benzersizliğini ve sahiplik haklarını belirlemek için kullanılır. Bu sayede NFT sahibi dijital varlığın tek sahibi olarak tanınır ve varlığın başkaları tarafından kullanılması veya çoğaltılması engellenir ve bu yüzden de çok güvenlidir. Ayrıca NFT'ler sanatınızın değerini korurlar. Örneğin siz bir sanatçısınızdır ve fiziksel olarak bir tablonuz vardır. Bu tablonun gerçekte fiziksel olarak fiyatı 5000 dolardır. Siz bu tabloyu yine NFT'ye dönüştürerek yine aynı fiyattan satabilirsiniz. Belki de en önemlisi NFT'ler hepimiz için yeni iş fırsatları sunuyorlar. Sanatçılar, müzisyenler, yazarlar ve diğer bütün kreatörler dijital varlıklarını NFT oluşturarak ve satışa sunarak gelir elde edebilirler. Ayrıca bir spor organizasyonu ya da takımı NFT'leri kullanarak hayranlarına özel ürünler sunabilirler. Bu faydaların yanı sıra NFT'lerin birkaç sınırlaması da vardır. Örneğin NFT'lerin değerleri hızlı bir şekilde değişebilir ve birçok NFT yalnızca birkaç satışla değer kazanırken diğerleri düşük talep nedeniyle değersiz kalabilir. Bu nedenle herhangi bir yatırım veya satın alma kararından önce dikkatli bir araştırma yapmanız ve riskleri anlamanız önemlidir. NFT'lerden para kazanmanın yolları nelerdir? Aslında birkaç yolu var. Örneğin satın alarak ve satış yaparak para kazanabilirsiniz. NFT'ler benzersiz dijital varlıklar olduğu için değerli olabilirler. NFT'leri düşük bir fiyata satın alıp daha yüksek bir fiyata satış yaparak kar elde edebilirsiniz. Ancak unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değildir ve bu işlemde risk de vardır. Çünkü NFT'lerin değeri hızlı bir şekilde değişebilir. Ya da kendi NFT'nizi oluşturabilirsiniz. Kendi dijital varlıklarınızı NFT olarak oluşturabilir ve satışa sunabilirsiniz. Bu özellikle sanatçılar, müzisyenler, yazarlar ve diğer tüm kreatörler için fırsatlar sunar.
Ya da en karlı yöntem olan koleksiyonculuk yapabilirsiniz. NFT'ler koleksiyonculuk için de bir fırsat sunar. Belirli bir tema veya kategorideki NFT'leri koleksiyon yaparak değeri artan NFT'lerinizi ileride daha yüksek bir fiyata satış yapabilirsiniz. Evet, bu videoda NFT nedir ve bize faydaları nelerdir bunları gördük. Bu gibi ve daha fazlası videolar için sosyal medya adreslerimizden bizi takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.